Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi ismi?
Tahmin et bakalım.
Tahmin et bakalım.
Tahmin et bakalım oyununu oynayacağız. Oyunumuz...
Arkadaşlar beni bekleyin.
Tamam. Arkadaşlar bu oyunda bir sorumuz var. Sorumuza en yakın cevabı bilen...
Ama biliyorlar, öbür videomuzu izlemişlerdir.
Tamam, o videomuzu izlediyseniz zaten biliyorsunuz. En yakın cevabı veren kazanıyor. 10 yapan günün galibi oluyor. Hadi başlayalım. Bir gün gerçekte 24 saatten kaç dakika azdır?
Ama bunu yapmıştık.
Tekrar yap soru.
Olsun, soru bu geldi.
Hadi bakalım.
Ve ben hatırlamıyorum cevabı. Hadi bakayım.
Babam biliyorum, baba bilmediğim dediğimde sen sor.
Evet. Cevapları görelim arkadaşlar.
4 4
3 diyorum.
Doğru cevap 4.
4.
Kazanan Aslan.
Ama ben bunu hatırladım.
Tamam tamam ya.
Yapmadığımızı yapalım baba.
Tamam ya.
Ben bunu hatırladım çünkü.
Tamam.
Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük ili olan Konya'nın kaç ilçesi vardır?
Ben oradan kapıyı alıyorum. Ben yazdım. Ben bunu yazdım.
Cevap?
32 diyorum.
Sen?
50 diyorum.
Doğru cevap 31 ve kazanan Ilgaz.
Of. Yanlış bilmişim.
Irmak'a buradan sevgiler.
Irmağı tanımıyorlar ki.
Irmak? Evet.
Irmak kendini biliyor.
Sivrisineklerin kaç dişi vardır?
Hepsi güzel. Evet.
47 diyorum.
0 diyorum.
Doğru cevap 47.
Ben 0 dedim ha, ben 0 dedim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tam tutturmuşum.
Evet.
47 be. 47 be.
Bu yaz bizim de başımıza gelen, denizde yüzerken aslanın bacağına deniz anası gelmişti. Konumuz deniz anası. Sorumuz deniz anası.
Acaba kaç biliyorlar?
Bir deniz anasının yüzde kaçı sudan oluşmaktadır?
Ben bilirim.
Düşüneyim ben.
Ben bilirim bence.
Bunlar beyinsiz hayvanlar olduklarına göre.
Yüzde bu ne olur? Yüzde bu ne olur?
Yazdım.
Evet, cevabı alalım.
90 diyorum.
100 diyorum.
Doğru cevap 95 ve doğru bilen ikiniz.
İkimiz. İki.
O yüzden doğru cevap yok.
<laughs> İkimiz de artık var.
Başka bir soruya geçiyoruz.
<laughs>
Ay dünyadan her yıl ortalama kaç santimetre uzaklaşmaktadır?
Bunu biliyordum ya.
Onu bilirim bence be. Baba ben.
Atıyorum arkadaşlar.
Ben de attım ya.
Arya.
Ay.
<laughs> Ilgaz düştü.
Evet arkadaşlar. Cevapları alalım.
Cevapları alalım.
10.
Ben 3 dedim.
Doğru cevap 3.8 bilen Ilgaz.
Yok, nokta ne?
3,8 yani 4 santimetre gibi bir şey.
Ah. Ah.
Diğer sorumuz. Deniz yıldızlarının kaç adet beyni vardır?
Ben bu ne olmuş?
Bunu sormuştuk artık. İkimiz de biliyoruz aslan.
Evet ya.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Doğru cevap.
0 diyorum.
Süper. Ya ben bunu yapmıştık ya.
Doğru cevap 0 Bilal. Bugs Bunny Ben Hardway tarafından ilk olarak ne zaman ortaya çıkmıştır?
Bak basmanı izlemedim ki.
İşte.
O zaman ben bilirim.
Arya, Arya.
Yılında diyorsan. Mesela biz 2020'deyiz mi? Öyle mi?
Evet.
Evet gibi. Evet.
4 mü? 2000.
2000 dedi Aslan sen.
1985 diyorum.
En yakın doğru cevap 1938 ve doğru bilen Ilgaz.
Ben istediğimi söyledim.
Of, 38'de miymiş?
Tamam mı? Sen kabul et. Yok.
Van Gölü'nün en derin yeri kaç metredir? Kaç Aslan cevabı?
1000.
1000. Sen?
Ben 130 diyorum.
Doğru cevap 451 ve kazanan Ilgaz.
1000 mi? 1000 nasıl değil?
Ama Aslan sen her şeye 1000 diyorsun.
Diğer soru.
Demiyorum.
Everest Dağı'nın yüksekliği kaç metredir?
Ben yazdım. Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Ben yazdım.
1000 diyorum.
1000.
50 diyorum.
Doğru cevap utanıyorum 8848 ve bilen Ilgaz.
Baba.
Bilinen maymun türü kaç tanedir? Bilinen kaç maymun türü vardır?
Ben hatırlamadım. Sen hatırladın mı?
Hatırlamıyorum.
Ben de.
Şuraya otur.
Bence buydu.
Bence buydu.
Hayır, yanlış yaptım. Şu sıfır.
Siz niye kayıyorsunuz? Niye kayıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Ben yazdım.
Keşke de.
Yazdım.
Ben de yazdım.
Kaç?
310 diyorum.
500 diyorum.
Doğru cevap 264 ve bilen
Ne ara 500 diyorsun? Burada kaç yazıyor?
El.
150'ye benzettim ben de.
150 yazıyor çünkü.
Ilgaz kazandı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
150 değilmiş.
Son 3 tane. Arya'da televizyonlara sallayan, arkada sallayanlar gibi. Dünyanın en büyük uçağı kaç yolcu taşımıştır?
Boğazdır yani. Boğazdır. Hayır.
Cevapları alalım.
380 diyorum.
380 nasıl be? 50 değil mi?
Doğru cevap 850 ve kazanan
850 o kadar çok kişi nasıl taşıdı? Ne kadar çok oldu? O kadar çok kişi nasıl taşıdı?
taşır uçakla.
Dünyanın en büyük uçağı diyor çünkü aslan.
He.
Diğer sorumuz. Su aygırları günde kaç litre su tüketmektedir?
Ben bunu biliyordum. Ben bunu biliyordum. Ama hatırladığım kadar bu.
Söyleyin.
250.
150.
Kaç?
150.
250.
2, 3, 3, 4.
Doğru cevap 250 ve kazanan Ilgaz.
Bu kez geçiyor 2 oldu. 2, 2.
Kaç oldu Ilgaz?
8. Değil 9 pardon.
9. Son bir kağıt. Bunu Ilgaz bilirse kazanıyor.
Çok iyi. Benim bulmam eşya.
Meşe ağaçları kaç yıldan sonra palamut üretmeye başlarlar? Söyle.
200.
50.
Ve kazanan Ilgaz.
Ama baba biraz öncekinde.